Hepinize merhaba. Bugün e, hesap çekilişini yapıyorum. Hemen başlayalım. Ahmet e, Y G T K Y G T Kerem mi? K H R M N K H R M N. Adınızı yazın dedim. Yazmamış. Katılıyorum. Adım Ahmet. Bitti. Ahmet bu Ahmet olabilir. O yüzden iki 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 yapacağım. iki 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 iki. Tamam. Ender. Ender. Efe. Galaxy Efe yazmış. Allah'ım. Mustafa Şen. Mustafa Şen. Ahmet Kon Ahmet Kondakçı. Ahmet e, Kondakçı. Ahmet K. Ahmet K. Furkan. Furkan. K. Yasin. Yasin. K. Muratcan. Murat Can. Deat Star. Deat Star. Emir Baran'mış ismi. Bu kadar. Okey. Yapıyorum. Çıkana. Bunu yapmayacağım. Çıkana hayırlı olsun. Ahmet. Evet. Ahmet'e çıktı. Hayırlı olsun Ahmetciğim.